Yemekteyiz de haftanın merakla beklenen final günü başlıyor. Bugün yazılım sektöründe çalışmasına rağmen yaptığı resimlerle sanat galerilerinde boy gösteren aslen Tokatlı yarışmacımız Sevilay'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Bu ne güzel enerji hanımlar.
Öyle. Bugün arkadaşlarım yanımda, o yüzden çok mutluyum ve yani enerjim aşırı yükseldi. Birkaç gündür böyle bir düşüyorum bir yükseliyorum ama şu an çok mutluyum.
O zaman beni bu güzel arkadaşlarınla tanıştır bakalım.
Ee, arkadaşım Ebru, en eski arkadaşım diyebilirim İstanbul'daki.
Ebru biraz havalı galiba.
Biraz öyledir, havalıdır. Ve Dilara, kendisiyle yakın zamanda tanıştık. Yakın derken işte birkaç ay diyebiliriz ama çok yakın arkadaş oldu. Ve şunu belirtmek istiyorum, benim burada olmamın asıl sebebi Ebru. Yani yeteneklerimi biliyor, huylarımı biliyor ve benim yerime başvuru yapmış. Beni de acayip destekledi bu konuda, her konuda. Dilara aynı şekilde kıyafetler olsun, malzemeler olsun, benim arkamdan bir sürü koşturmalar oldu. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Onlar için kazanmam gerekiyor. Onların emeklerini çöpe atmak kesinlikle istemiyorum. Bakalım.
Sevilay'cığım, önce seni biraz daha yakından tanıyalım.
Ee, yazılım sektöründe çalışıyorum. Bir yurt dışı firmasına çalışıyorum. Evden çalışıyorum. Aynı zamanda resim yapıyorum. Balat'ta bir sanat galerisine resim sağlamaktayım.
Ne tarz resimler yapıyorsun?
Serbest çalışıyorum. Yağlı boya, kanvas. Ee, ama biraz bazen ticariye kayabiliyorum. Manzaralar oluyor. Yani çok soyut takılmıyorum diyelim. Henüz kendimi bulmaya çalışıyorum. Ee, tabii ki bu çok uzun bir yol.
Peki nerelisin, evli misin, bekar mısın?
Ee, bekarım, hiç evlenmedim. Aslen Tokat Niksarlıyım. Ailem Alanya'da yaşıyor. Alanya'da doğdum, büyüdüm. Ama Tokat'ta çok fazla zaman geçirdim. on dört yaşımdan beri ailemden ayrı yaşıyorum. O yüzden yemek yapmak, kriz çözmek, hızlı hareket etmek benim işim.
Ebru'cum sen neler yapıyorsun?
Ben Ebru, mühendisim ben de.
Ne mühendisi?
E, makine mühendisiyim. E, ben de Gölcük'te bir firmada çalışıyorum. Evet, e, ben Yemekteyiz programını çok aktif izleyen bir izleyiciyim. O yüzden Sevilay'ın yeteneklerini bildiğim için ondan habersiz bir kayıt yaptım. Ardından arkadaşıma haber verdim. Sonra sevgi dolu sözcükler söyledi bana <laughs> başlangıçta. Ee, ben onu ikna ettim yapabileceğini. Sonra e, bir şekilde o da ikna oldu ve mottomuz şuydu. Dedim ki kaybedeceğin hiçbir şey yok. Dört gün yemek yersin, bir gün yemek yaparsın. <laughs> Karnını doyurursun dedim. Mottomuz buydu.
Kendisi Zuhal Topal fanı, ağır fanı. <laughs> Buraya
Ya!
Evet.
görmek için beni kaydettirdiğine bile öyle bir şey şey aldı.
Evet, yani Sevilay'dan ziyade.
Öyle mi Ebru'cum?
Ben küçükken de çok izlerdim Zuhal Topal'ı. Onun sihirli annemle büyüdüm ben. Ee, ondan sonra kol bastısı benim için taptır. <laughs> Evde oynarız hep birlikte arkadaşlarla. Onu görmeyi çok istedik ama bana nasip olmayacak bize bu.
Zuhal Hanım maalesef şu an burada değil. Dilara'cığım seni de tanıyalım.
Ben Dilara, e, yaklaşık yirmi yedi yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Burada doğdum, büyüdüm aslında. Ailem aslen Samsunlu. E, evliyim. Aynı zamanda bir dış ticaret firmasında çalışıyorum. Yaklaşık beş yıldır oldu. Bu şekilde.
Dilara'cığım rakiplerini nasıl buldun?
Ara derken Gürbüz sen sen ne oluyor Gürbüz?
Dilara kim?
Şu an kalbim şu an çıt. Ne yapmam lazım? Ha ha falan mı demem <laughs> lazım? Lütfen sirkeleyip kendine gelir misin? Seni esefle kınıyorum. Evet, tekrar alalım lütfen.
Sevilay'cığım, malum bugün final.
Buyurun.
Dört gündür masalar iyice karıştı. Sence bugün nasıl geçecek?
Çok güzel geçecek. Menümü inşallah yetiştireceğim. Ha, yetiştiremedim mi? Gördünüz. Nasıl bir menü olduğunu gördünüz. Her şeyi çok detaylı. Ayrıca moktailim de var. Ee, yetişir umarım. Yetişirse zaten artık benden, ya benim birinci olmama ihtimalim olmaz, zaten güzel yapacağım.
Ya menünü erkenden yazıp mutfağa asınca ben de öğrenmiş oldum. Peki bugün kimler adil davranıp hak ettiğin puanları verir sence?
Ee, şöyle yani aslında Zeynep Hanım belki verebilir ama asıl Mahmut abiden umutluyum. Çünkü kendisi adaletli bir insan. Ee, Muhammed'i bilmiyorum ya, aslında ben bu hafta fazla eleştiri yaptığım için, ya benim işim zaten sorun çözmek. Yani yazılım alanının ben sorun çözme ve düzeltme kısmındayım. Şimdi sorun aramak da zorundayım. Bütün hafta sorun aradım. Onlar da bende tabii ki sorun arayacaklar.
Bu haftanın birincisi kim?
Sevilay.
Benim!
Bu haftanın şampiyonu kim?
Sevilay!
Sevilay'cığım, menünü ben biliyorum ama seyircilerimiz de öğrensin. Hadi menünü say lütfen.
Efendim giriş olarak bamya çorbasıyla başlayacağım. Baştan proteini vermek istiyorum. Arası, ara sıcak olarak e, sebzeli tavuklu wrap ve yanında guacamole sosla vereceğim. Ve uzak doğu usulü olacak. E, ana yemek olarak tabii ki bu hafta hiç kimsenin de aklına gelmeyen bir balık vereceğiz. Somon. Hindistan cevizi soslu, Hindistan cevizi kremalı bir somon olacak bu.
Bamya çorbası zaten kırmızı etli oluyor. Arkasından tavuklu wrap ve sonra da balık mı?
Evet.
İddialı bir menü.
Şimdi şöyle olacak. Arkadaşlar bütün hafta et yediler. O yüzden sadece e, çorbada görmek onları rahatsız etmeyecektir diye düşünüyorum.
Kırmızı et, tavuk ve balık peş peşe, öyle mi?
Evet evet ama bunlar kenar lezzetler. Yani sebzeli wrap, e, uzak doğu usulü sebzeli wrap'te sebze daha ağırlıklı oluyor. Lezzet vermek için içine tavuklar atıyoruz.
Peki ana yemeğin yanında ne var?
Ana yemeğin yanında Dilber ana mıhlaması var. Bu nedir?
Nedir?
Dilber Ana mıhlaması diye bir yemeği normalde bulamazsınız. Aslında mıhlama diye de geçiyor. Annemle benim aram. Dilber Ana benim kendi anamdır arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle bir, yıllardır aramızda süren şöyle bir konuşma var. Yani anne bunu yemeğin adı ne? Mıhlama. Hayır anne, mıhlama bu değil. Ama diyor bu hani benim tarifim. Yaparken de göreceksiniz zaten.
Peki salatan ne?
Salatam roka salatası, dikkat edilmesi gereken bir salata. Haftanın başında yedik. Nasıl olduğunu gördünüz. Rokaların çürüdüğünü de gördünüz.
Sadece roka mı var?
Hayır tabii ki. Hayır tabii ki. Lezzet, denge çok farklı olacak. Yeşil soğan olacak, kuru domates olacak, ceviz, parmesan peyniri, nane ve reyhan.
Ve son olarak tatlı?
Tatlım da torta della nonna.
Artık markete gidelim mi?
Gürbüz, menümü tam Okumamışsın sanırım ya da tam öğrenememişsin. Benim moktailim de var.
Ha bir de o vardı değil mi?
Mediterranean mocktail.
Şimdi markete gidelim mi?
Olur, gidelim.
Arkadaşlarınla vedalaş istersen.
Başarılar. Çok teşekkür ederim. Bana şans dileyin.
En iyisini yapacağına güvenimiz sonsuz.
Gerek var mı bilmiyorum ama.
Yok, ihtiyacın yok.
İhtiyacın yok.
Koş Sevilay koş!
Menüsü genel olarak karma karışık, yani hiçbir şey anlamadım. Düğün çerezi gibi, yani içinde yok yok hiçbir şey anlamadım. Muhtemelen de kötü olacak zaten. Yani diyorum ya, çok konuşan çok saçmalıyor. Bence saçma sapan bir menü. Hiç beğenmedim de. Menüsünü hiç beğenmedim.
Menüsü kolay bir menüye benziyor gibi, zor bir menüye benziyor ama bence çok kolay. Yani bizim menüye göre çok daha kolay.
Yani e, iki buçuk saatte bu menüyü yetiştirir. Yetiştiremezse benden çok çekeceğim var Sevilay Hanım. Hazır olun.
Menüsünü genel anlamda gerçekten karmaşık ve saçma buldum. Üzgünüm. Ben doğruya doğru, eğriye eğri diyorum. Yanlışa da yanlış diyorum. Ama onun menüsü gerçekten yanlış.
Ve alışverişe hızla bir başlangıç yaptık.
Narla başlıyorum. Nar lazım.
Narı nerede kullanacaksın?
Ee, moktailimde kullanacağım. Hem renk hem lezzet verecek.
Portakalların ardından çeri domateslerini de alıyor hemen yarışmacımız. Çorba için bamyayı sen mi getirdin?
Bamyalarımı tabii ki kendim getirdim. Konya'dan çiçek bamyası. Bu çok olacak ama ben ziyan olsun da istemiyorum.
İçinden istediğin kadar alabilirsin. Domates alacak mısın?
Domatesim şöyle, kuru domatesim var. Çeri domatesi kullanıyorum. Benim yemeğim öyle bütün hafta olduğu gibi domates, domates, biber falan değil. Efendim şimdi geçiyoruz buradan. Zaten mevsim de değil. Mevsim olmadığı için tazesini kullanmak çok sağlıklı değil.
Limonlarını alan yarışmacımız yeşilliklere el atıyor hemen. Aman rokayı iyi seç. Biliyorsun Mahmut roka konusunda çok hassas.
O